Günaydın hocam. Selamünaleyküm. Hayırlı cumalar.
Aleykümselam. Hayırlı cumalar, günaydın hanımefendi. Teşekkür ederim. Buyurun, buyurunuz.
Hocam size bir sorum olacak benim. Benim annem rahatsız kulaklarından, hani şey yapamıyor. Hocam sürekli ölmüş yakınlarını görüyor. Annesini, babasını, kardeşlerini. Sürekli ama ölmüş insanlarla rüyasında uğraşıyor hocam. Bunun sebebi nedir?
Yani muhtemel onları, onları düşünüyordur. Onları düşündüğü için de gündüz düşündüğü şeyi gece rüyasında görmesi normaldir bir. Yani bu insan psikolojisinde olan bir şey. Ee,
Hani ben de öyle diyorum, anne onları mı düşünüyorsun diyorum.
hmm.
Yok diyor. Sürekli onlarla uğraşıyorum diyor.
Yani düşünüyordur da size söylemek istemiyordur veya e, toparlayamıyordur belki bir. İkinci ihtimal, Allah bilir yani gerçeğini de. İkinci ihtimal, e, muhtemel belki ölüler, ölmüş olanlar ondan bir şey istiyorlardır, bir şey bekliyorlardır. Yani bir hayır, bir hasenat, bir dua, bir helallik varsa yoksa bilmiyoruz tabii onlar aralarında. Belki ondan dolayı e, görüyor olabilir. Ölüleri görmek kötü bir şey değil yani. Sağları, ölülerin zararı olmaz, sağların zararı olur. Yaşayanların
Öyle de şey hocam, çok çığlık atarak uyanıyor. Her gece.
korkuyor yani demek ki. Muhtemel, muhtemel vesvese yapıyor.
Evet, her gece.
E, düşünüyordur onları, gayri ihtiyarı da olsa belleğine yerleşmiş. Onun için de bunu rüyada görüyor. Bundan dolayı korkulacak bir şey yok yani. Annenize yatarken abdesti yatmasını, e, Allah'ın tamam Allah'ın isimlerini okumasını e, tavsiye ediniz.
Öyle yatıyor hocam, öyle yatıyor.
Allah'ın isimlerini okursa yani e, inşallah bu sıkıntısı azalacaktır. Problem, yani kafasına çok problem edinmesin inşallah. Oldu mu? Peki, teşekkür ediyoruz. Bir telefon daha hemen alalım. Ondan sonra e, gıybetin tarifini şöyle, Peygamberimizin tarifini söylüyorum. Din kardeşini sevmediği bir şeyle anarsan gıybet edersin. Bakın gıybetin tarifi bu. Din kardeşini e, sevmediğin, sevmediği bir şeyle anarsan gıybetini yapmış olursun. Eğer, eğer bir ayıp kendisinde görürsen, dediğin şey onda varsa gıybet olur, yoksa yalan söylemiş, iftira etmiş olursun. Yalan söylemiş ve iftira etmiş olursun. Onda olmayan bir şeyi söylersen şayet, bu günahı bol bol işliyoruz. Gıybet bir toplumdaki merhameti, rahmeti, toleransı, Allah'ın rahmetini azaltır. Gıybet. Çünkü gıyabında insanları kötülemek meleklerin e, meleklerin e, dua etmemelerini sağlar. Çünkü Allah'la irtibatını kesmiş olan bir toplumu Allah da terk eder. Nasıl Allah terk eder? Kendi hallerine bırakır. Ama onları, onlar yaptıkları kötülük ve iyilikleri yazdırmaya da devam eder. Terk eder kelimesini yanlış anlamayın. Onları kendi haline bırakır, birbirinizi yiyeceksiniz, yiyin der. Onun için aman ha birbirimize dikkat edelim.